Hayvanlara karşı bazen sinek tutma işleri şöyle kıyamam. Tekrar bırakırım.
Bırakıyorsun.
Hiçbir e, hayvan kesmedim. Hiçbir hayvan da incitmedim.
Kur, kurban falan kestirirsiniz ama kesmezsiniz.
Katiyen. Kestiririm, vekalet verdiririm ve kesemem.
Evet.
Şu aylarda yalan söyleme, yemin etme, gıybet yapma, haram yeme, suizanda bulunma. Şu şöyledir, bu böyledir, şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş. Kulağınızla duyup da gözünüzle görmediğiniz bir meseleyi görmüş bilmiş gibi söylerseniz iftira olur. Aslı varsa iftira olmaz, gıybet olur. Aslı yoksa iftira olur da kul hakkı olur. Ahirette o insan sizden hakkını alır. Bunun için dillerimize sahip olalım inşallah. E, ZİKİRLERİNİZE devam edin. Hangi kardeşimiz gelmezse hemen birbirlerimiz niye gelmedin? Bugün işte şunu yaptım, bunu yaptım, azarlama olmaz. Bu yol Allah yolu. Tarik Allah'a giden yoldur her an. Biz de daima Allah'a yaklaşmamız için uğraşmamız lazım. Seyri sülük yapmamız lazım daima, her an. Ne yazık ki sufli bize dünya, mal, mülk, yalan, yemin, riya, gıybet, gösteriş bizi Allah'a yaklaşmadan uzaklaştırıyor. Bunları iyi bilelim. Dini kitapları okuyalım, dini sohbetlere devam edelim. İnananlarla beraber olalım. Allah bu Kurban Bayramı'nı alem İslam'a dirlik, birlik, beraberlik versin. Cemiyen Kur'an'a yapışma nasip ve müyesser eylesin. Bizlere hakkı hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet getirerek cennet ve cemalullahına vasıl eylesin. Bu mübarek günlerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri de aynen bu vacipler yerine getirdiler. Sahabeler de getirdi, tabi'in, tebe-i tabi'in de getirdi. Zamanımıza kadar da, kıyamete kadar da devam edecek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.